Bana hep dürüst olma konusunda ders verirdin, değil mi? Peki sen neden Nityam'ın servetinin %50'sini aldın? Bir kez için bile olsa Rakşam'ın ne yapacağını hiç mi düşünmedin? O evde aşçı Piyar Mohan olarak kalıyor. Ama ileride o ailenin bir parçası olduğunda ne olacak? Eline ne geçecek? Hiçbir şey. Her şeyi kaybetmiş olacak.
Abla, sen gerçeğin sadece yarısını bildiğin için böyle söylüyorsun. Rakşam abi artık Piyar Mohan değil. Dalmia ailesi onunla ilgili tüm gerçeği biliyor artık. O ailenin bir üyesi.
Bu nasıl oldu Savi? Peki Nityam bunu kabul etti mi?
Aslında abla, bunların hepsi Dimpi'nin yüzünden oldu. Rakşam'ın evde kalmasını isteyen Bay Dalmia'dır. Bu onun isteği.
Savi, öyleyse Rakşam'a neden bunu yapıyorsun? Niçin hakkını elinden alıyorsun?
Hayır abla, ben Bay Dalmia'dan tek bir rupi bile istemedim.
Aldığın milyonlar ne o zaman? Bu evrakta yazılı, boşanma gerçekleşince o parayı alacaksın.
Savi parayı zaman kazanabilmek için istedi. Rishi dayının yaptığı baskıya, tehditlerine bir çözüm bulmak için istedi. Yoksa hepimiz sokakta kalabiliriz. Değil mi Savi?
Evet anne. Benim söylememe gerek kalmadan bunu anlayacağını biliyordum ben. Bay Dalmia ile 6 ay boyunca ayrı yaşamak zorundayız. Sonrasında ben Dalmia'ların servetinden hiçbir pay almayacağım. Bu 6 ay içinde sorunumuza bir şekilde çözüm bulmaya çalışacağım sadece. Bunun için de zamana ihtiyacım var. Nasıl bilmiyorum ama öyle ya da böyle bu ev yine bizim adımıza geçmeli. Yoksa Rishi dayım sadece bize değil, Bay Dalmia'ya da zor günler yaşatacaktır.
Savi, bu harika bir fikir.
Bu konu sadece üçümüz arasında kalmalı. Dikkat et lütfen, olur mu?
Söz veriyorum, bunu başka hiç kimse bilmeyecek.
Yeni telefon, yeni numara, yeni hat. Evet, seni artık kimse yakalayamaz Himeş Dalmia.
Bilinmeyen numara mı? Alo? Kimsiniz?
Eski buji fabrikasındaki o patlama asla bir kaza değildi. Komploydu. Dimpi Dalmia'nın bir komplosu.
Siz kimsiniz? Alo?
Dimpi Dalmia'nın tek bir amacı var. O da Nityam Dalmia'yı mahvetmek.
Alo, kimsiniz dedim.
Mükemmel olmuş. Hiçbir şey annenin yaptığı yemeğin yerini tutmaz. O kadar iyi dostum. Annene benim adıma teşekkür etmeyi unutma sakın. Bir dahaki sefere 2 katını getir, cimri olma. Yemeyeceğinden emin misin?
Hayır. Eve döndüğümden beri her yarım saatte bir annem benim için sofra kurduruyor. Beni kendi elleriyle besliyor.
<laughs> Bu kadar güzel bir şeye üzülen birini ilk defa görüyorum. Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet dostum, yolunda. Nityam'ın öfkesini anlayabiliyorum. Ama zamanla bu da geçecek. Sadece Savi için çok üzülüyorum. Eve onun sayesinde döndüm ama o artık evde değil.
Şuna bak. Sen Savi'yi özlediğini söylüyorsun. Onun için üzülüyorsun. Öte yandan ablası seni bir an bile rahat bırakmıyor. Sen cehenneme bile gitsen Sonam peşinde olacak.
He?
Şivam canım. Yani Rakşam demek istedim. Sadece seni tebrik etmek istedim canım. Bunun için aradım. Sen artık Dalmia ailesinin bir parçasısın. Sonunda ailenin yanına geri döndün. Buna çok sevindim. Senin adına gerçekten mutluyum.
Savi nasıl?
Savi iyi. O cesur kızdır. Bu hayatta hiçbir şey onu yıldırmaz. Doğru olanı yapacaktır. Kendine çok iyi bak, olur mu? Ben kapatıyorum. Hoşça kal.
Bu gerçekten Sonam mıydı? Demek istediğim bu sefer hiç saçmalamadı. Savi'yi övdü, telefonu kapattı. Nesi var bu kızın?
Sonam bir şeyi iyi biliyor. Hangi yola başvurursa başvursun, benim aklımı çelemeyeceğini.
Ne yaparsa yapsın benim itibar etmeyeceğimi.
Rakşam artık seninle ilgilenmeyecek. O artık Dalmia ailesinin bir parçası. Bu hayatta kimseye ihtiyacı yok artık. Sen de Rakşam'ın sana aşık olmasını istiyorsan eğer, bunu sağlayabilecek yalnızca bir kişi var. O da elbette ki Saavi.
Alo, ben Giridhar. Ne? Yani hemen. Evet, bir saniye, bir saniye bekleyin. Bay Himeş, Bay Himeş, telefonunuz var.
Geliyorum. Sabah sabah ne bağırıyorsun, ne var?
Telefonunuz var efendim.
Bu çalışıyor mu böyle?
Evet.
Ben sadece dekor amaçlı olduğunu sanıyordum.
Hayır efendim.
Telefon bana, sen git. Alo.
Bay Himeş, beni arayan kişinin siz olduğunuzu biliyorum.
Ne demek bu? Hayır, hayır, hayır. Ben kimseyi aramadım. Kimseyle konuşmadım. Hayır, o kişi ben değildim. Hem benim numaram belli. Başka bir numaram da yok.
Bunu ne zaman söyledim? Ben başka bir numaradan aradın demedim ki. Beni arayan kişi sendin.
Aslında ben
Bak Himeş amca. Orada yaşadığım sürede Dimpi hakkındaki gerçeği ortaya çıkarmana yardım etmeye çalıştım. Onun sınır tanımadığını biliyorsun. O kadar ki para için seni zehirlemeye kalkacak kadar ileri gitti. Ama sen beni dikkate almadın. Aksine daha da ileri gidip elimdeki kanıtı yok ettin. Herkesin önünde haksız duruma düşürdün. Ben artık o aileden biri değilim. Eğer bugün kendini suçlu hissediyorsan ve sana yardım edeceğimi düşünüyorsan üzgünüm.
Kafasız herif. Sen bunu hak ettin Himeş.
Saavi, arayan kimdi?
Himeş amca.
Canım. Sen hayatını geride bırakıp evine geri döndün, tamam mı? Öyleyse artık o insanları da geride bırakmalısın. Yapman gereken tek şey hayatta kaldığın yerden devam etmek.
Evet anne. Bundan sonrası benim için gerçekten çok zorlu bir süreç olacak. Yeniden bu evin sahibi olabilmemiz için çok para kazanmalıyım. Ve bunu çok kısa bir zamanda yapmak zorundayım. Rishi dayımın planını bir şekilde bozmak zorundayım. O yüzden benim önce çalışma belgemi yenilemem gerekiyor anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.